Saatlerimiz dokuz, son bölümdeyiz ve Ankara'nın gündemiyle başlayacağız. Bakalım Ankara'da bugün hangi başlıklar öne çıkıyor? T V Net Ankara stüdyoya dönüyoruz ve Rana karşımızda. Günaydın Rana, söz sende.
Günaydın Hasan. Ankara'nın gündemi aslında bugün yoğun diyebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Sanayi Komitesi icra to- toplantısına katılacak. Yaklaşık bir yılın yıllık aranın ardından toplantı gerçekleştirecek, gerçekleştirilecek ve toplantıya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlık yapacak. Elbette ki milli teknoloji hamleleri bu toplantıda ele alınmış olacak ve Bayraktar T B üç, Kızıl Elma, Kaan, Anka üç ve Hürjet projeleri de bu toplantıda görüşülmüş ve gelinen aşamalar, kaydedilen aşamalarda bu toplantıda ele alınmış olacak ve toplantıda ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri ve güvenlik birimlerinin kullandığı yerli ve milli sistemlere yenilerinin eklenmesi için de kararlar alınacak. Elbette ki gözler Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılacak Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında olacak. Bir yıllık aranın ardından komite bir kez daha toplanacak Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında ve diğer bir gündem maddesi elbette ki milyonların heyecanla beklediği memur ve emekliye yapılacak zam oranı ve bugün Aralık ayı enflasyonu belli olacak ve açıklanan enflasyon rakamlarına göre milyonlarca emeklinin ve memurun zam oranı da belirlenmiş olacak elbette ki ve memur maaş zammıyla birlikte kıdem tazminatı tavanı da değişmiş olacak ve gözler bugün e, TÜİK tarafından açıklanacak enflasyon rakamlarında olacak ve öngörülen artış ile en düşük memur maaşının da otuz üç bin liraya çıkması elbette ki bekleniyor ve belirlenen artış altmış beş yaş engelli ve evde bakım aylıklarına da etkili olacak ve gözler bugün TÜİK tarafından açıklanacak Aralık ayı enflasyon rakamlarında olacak ve milyonlarca emeklinin ve memurun da e, merakı açıklanan enflasyon rakamıyla giderilmiş olacak Ankara'da. Tabii ki bugün yoğun demiştik. Cumhurbaşkanı Erdoğan önce Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısına katılacak, başkanlık yapacak elbette. Bir diğer yandan da otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerine giden süreçte AK Parti'nin yerel seçim hazırlıkları da tüm hızıyla devam ediyor. Erdoğan'ın e, Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısının ardından AK Parti Genel Merkezi'ne geçerek e, yerel seçim hazırlıklarını yine genel merkezden takip etmesi de bekleniyor elbette. Biz de T V Net ekipleri olarak tüm gelişmeleri ve detayları gün içinde takip edip aktarıyor olacağız Hasan.
Teşekkürler Rana Özdoğan, Ankara stüdyoda Ankara'nın bugüne dair, çarşamba gününe dair gündemini aktarmış oldu.